Evet, muhtemelen memleketin en yoksul, en gariban, en fakir, en dertli, en kederli YouTube kanalından, Murat Kocacık'ın YouTube kanalından yine herkese merhaba efendim. Herkese merhaba. Böyle demeyeceğim. Merhaba kısmı doğru ama diğerlerini bugün demiyorum. Yani en fakir, en yoksul kanalı demiyorum bugün. Diyeceksiniz ki ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Aksine bu pandemiden dolayı her şey giderek daha çözülemez hale geliyor, daha sıkıntılı bir hale geliyor. Hiçbir şey değişmedi ama bugün şöyle söyleyeceğim. Kitap okumak zenginliktir. Kitap bir zenginliktir. O yüzden bu düşünceye sahip olduğum için de ben bugün memleketin en yoksul, en fakir kanalı demiyorum. Bugün en zengin kanalıyız. Çünkü ben sizlere bugün bir kitap tanıtacağım. Eray Aydın, Zamanı Kandıran Adam, bir roman bu. Bilim kurgu romanı. Kitap okumak zenginliktir. İşte bu yüzden en fakir kanalı değiliz bugün. Bugün durum bu. Bu yirmi, e, hani otuz kırk sayfasını okudum. Sesli olarak okumaya çalıştım. Zor oldu tabii. Patatesçi geçiyor, soğancı geçiyor. Araya sesler giriyor. Sıkıntı, tekrar tekrar parça parça kaydettim. Sonra bunu ikiye böldüm. İki parça halinde. Çünkü kırk dakikaya uzuyordu. Hadi dedim sizi sıkmayayım, iki parça olarak okuyayım. Siz de ilk başlangıcını benden dinlemiş olun. Merak edin kitabı istiyorum. Bu romanı sonra gidin alın. Bu bilim kurgu kitabı. Evet, bilim kurgu kitabı. Şimdi diyeceksiniz ki ben bilim kurgu sevmiyorum. Ama söyleyeyim, bir macera var bunun içinde. Aynı zamanda bana göre, bana göre mantığı iyi oturtulmuş her bilim kurgu, kurgu filmi ya da kitabı diyeyim, özellikle kitabı, bana göre bir felsefe kitabı. İnsanın hayatına dair, insanın e, bu yaşantımıza dair, dair insanın kafasına sorular serpen, bir takım düşüncelere sevk eden, düşünmeye zorlayan, e, kafayı zorlayan, sorular sorduran bir özelliği vardır iyi yapılmış her bilim kurgunun. Sizi bir takım düşüncelere sevk eder, sorarsınız, kafa çalışmaya başlar. Yani sürekli kafa böyle sorular sorup kafa çalışmaya başlar. Öyle söyleyeyim. Bilim kurgunun benim için öyle bir öyle bir özelliği vardır. Size farklı pencerelerden, sizin farklı pencerelerden bakmanızı sağlamaya çalışır. O anlamda başarılı bir kitap bu. İyi bir felsefe kitabı aynı zamanda bana göre bu bilim kurgu, bu yazılmış olan bir bilim, bilim kurgu kitabı Eray Aydın'ın. Ee, ben çok sevdim. Ee, çok sevdim. Israrla bence gidin, gidin bu kitabı isteyin. Ha şunu da belirteyim, bu artı on sekiz kitaptır. Yani Biraz kafa zorlayan, beyin zorlayan, beyin yakan bir özelliği de vardır. Artı on sekizdir. Onu da belirteyim. Sonra demeyin, aa böyle böyle diye baştan söyleyeyim. Bu artı on sekiz bir kitap. Evet. Ee, kitap okumak zenginliktir diyorum. Bol bol okuyun. Sadece bilim kurgu değil tabii ki. Her türlü kitap okuyun. Her şeyi okuyun ki siz de artık farklı pencerelerden e, bakmayı, bak, e, bakmayı sağlayın kendiniz için yani. Çünkü kitap okumadığınız zaman bir at gözlüğü olabiliyor. İşte tek bir yerden bakıyoruz. Halbuki e, dünya çok geniş, hayat çok geniş. E, farklı açılardan farklı şekilde değerlendirmeler yapmak gerekir. Yapmamız gerekiyor. Farklı pencerelerden bakmamız gerekiyor. At gözlüğüyle bakmamamız gerekiyor. Niye söylüyorum bunu? Yine bir, bir yerde izlemiştim yakın zamanda. At gözlüğüyle bakmak nedir? Etrafınızı görmenizi istemezler. Atlarda böyle bir gözlük vardır. Doğru bir tespit yapmış. Bir yerde izlemiştim yakın zamanda. Böyle bir değerlendirme yapıyordu birisi. At gözlüğüyle bakmak. Niye bakar, ta, takarlar size at gözlüğünü? Sağınızdaki ve solunuzdaki sizi etkileyecek unsurları ortadan kay, e, işte onları yok etmek için onları görmenizi istemezler. Diyeceksiniz ki ne güzel işte bizi etkilemesin, yolumuza bakalım falan ama size at gözlüğü takmaya çalışan birisinin derdi sizi bir şeylerden korumak değildir, buna emin olun, sırtınıza binmektir. Size at gözlüğü takmaya çalışan birisi varsa onun derdi siz değilsiniz. Yani aslında yani sizin iyiliğiniz değildir. Onun derdi sizin sırtınıza binmektir. O yüzden okumak iyidir, insanı geliştirir. Evet, sanırım bugünlük bu kadar yeter. Benim, benim bu konuşmam yeter kitapla alakalı. Ben şimdi kitabı okuyayım, siz dinleyin. Bir sonraki bölümde tekrar kitap üzerine böyle önden bir konuşma yaparım. Sonra o kırk sayfanın diğer yirmi sayfasını koyarım. Siz de bir fikir sahibi olursunuz. Ama ilk kırk sayfası kitabı anlamak için elbette yeterli değildir. Tamamını okumanızı tavsiye ederim. Ve ısrarla gidin kitapçılardan bunu sorun, isteyin. Zamanı kandıran adam Eray Aydın.
Ben sıradan bir adamım. Ne üstün bir zekam ne de sarsıcı bir yeteneğim var. Fareden biraz zeki, Yunus'tan biraz akıllı, papağandan biraz becerikli ve bir sirk maymunundan biraz daha eğitimliyim. Muhtemelen senin gibi.
Nasıl olup da bu kadar zeki ve başarılı olabildiğimi soran muhabire verdiğim bu cevap, etrafımı çeviren basın mensuplarını kahkahaya boğmuştu. Ama Profesör on üç, siz zamanda yolculuğu mümkün kılan teoriyi keşfeden adamsınız. Zamanı kandırarak onu yavaşlatabilmeyi ve de hızlandırabilmeyi başardınız. Nasıl sıradan olabilirsiniz? Cevap vereyim delikanlı. Sıradan adam olmanın bir formülü vardır. Tıpkı hayatta her şeyin olduğu gibi. Gazeteciler ve etrafıma toplanan elit ve şık davetliler söylediğimden hiçbir şey anlamamıştı. Sıradan adam eşittir bütün insanlık. Aç parantez, hayallerini kaybedenler artı hayallerini gerçekleştirenler, kapa parantez. Yani delikanlı, hayallerinden asla vazgeçmemiş ama onları bir türlü de gerçekleştiremeyen insanlardır sıradan insanlar. Profesör on üç, siz zamanda yolculuk yaptınız. Nobel ödülünü bile üç kez aldınız. Adınız bir galaksiye verildi. Albert Einstein'ın bile önünde anılıyorsunuz. Nasıl oluyor da hayallerinizi gerçekleştiremediğinizden bahsedebiliyorsunuz? Etrafıma baktım. Çırağan Sarayı'nın merdivenlerinde, gecenin ileri bir saatinde adıma verilen bir davetteydim. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli bilim adamları, sanatçıları, siyasetçileri ve iş adamları çevremde dört dönüyordu. O an fark ettim. Kolumda iki tane manken vardı. Sağ kolumdaki Türkiye güzeli, sol kolumdaki ise geçen yılın İsveçli kainat güzeliydi. Herkes nasıl da mutluydu. Tanrım, Tanrım ben de çok mutluydum. Bilimin zirvesine çıkmanın hazzı bir tarafa, şöhretin ve paranın verdiği mutlulukla adeta uçuyordum. Muhtemelen dünyadaki çok az insan benim kadar önemli olmuştur. Sadece gazeteciler değil, ünlü iş adamları, politikacılar, sporcu ve sanatçılar da şu anda Çırağan Sarayı'nın merdivenlerinde verdiğim bu mini basın toplantısında ağzımdan çıkacak her kelimeye dikkat kesilmişti. Televizyondan ve internetten milyarlarca insan benim, yani insanlığı kurtaran adamın Profesör on üçün ne diyeceğini bekliyordu. Peki ama neden sıradan bir adam gibi hissediyordum? Sorunun cevabı aklıma geldiği anda bütün mutluluğum uçup gitmişti. Beni pohpohlayıp duran gazeteciye döndüm. Çünkü bunların hiçbiri gerçek değil. O an davetteki herkes sustu. Denizdeki martılar bile ötmeyi kesmişti.
Sen benim egomun ürettiği bir hayalsin. O an gazeteci çocuk kayboldu. Kolumdaki bayanlar, siz bilinçaltımda saklamaya çalıştığım hayvani şehvetimin ürünlerisiniz. Kızlar anında yok oluverdi. Sizler, sizler diye bağırdım kalabalığa. Kıskançlığımın, hırslarımın, hayal kırıklıklarımın, anılarımın, korkularımın, beklenti ve pişmanlıklarımın ürünü imgelersiniz sadece. O an herkes gitmişti. Koca sarayda pırıl pırıl parlayan gökyüzündeki ay ile yalnız başıma kalmıştım. Sessizce çömelip sarayın boş merdivenlerine oturdum. Ve ben bir sarayda değil, bir akıl hastanesindeydim. yirmi Mayıs iki bin on sekiz. Tatlı bir hayaldi. Zamanda yolculuğun sırrını keşfeden adam olarak baş tacı edilmeli ve bu hayali gerçekten yaşamalıydım. Ama bunun yerine üzerimde bir deli gömleğiyle akıl hastanesine kapatılmıştım. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne getireli iki gün olmuştu. Ama buraya alışmaya başladım diyebilirim. Geceleri gelen korkunç çığlıklar dışında tabii. Umarım bu her zaman olmuyordur. Bu sabah bahçeye çıkmak istedim. Rodin'in Düşünen Adam heykelinin replikasının hemen karşısındaki banka oturmuş, çınar ağaçlarının yeşil yapraklarını, gökyüzünde süzülen göçmen kuşları, etrafta uçuşan aslında yaşlı tırtıllardan başka bir şey olmayan rengarenk kelebekleri ve kendini Hazarfen Çelebi zanneden bir adamın tekrar tekrar bir ağacın tepesine çıkıp kendisini aşağı atmasını izliyordum. Daha enteresanı, bunu yapmasını söyleyen kişi aşağıda kendisini dördüncü Murat zanneden bir başka ilginç tipti. Çok garip ama onları kıskanıyordum. Dördüncü Murat da Hazarfen Çelebi de hayatlarından çok memnun gözüküyorlardı. Benim az önce birkaç dakikalığına kafamda kurduğum bir hayalin benzerini onlar tüm yaşantıları yapmıştılar. Rahmetli babamın bir sözü vardı. Kendi kendine konuşan bir adam görürsen sakın onu rahatsız etme. Çünkü o adam tam da olmak istediği yerdedir.
Deliler dışında kalıcı mutluluğu bulan hiç kimse olmaması ne garip. Hayal kurmak insan beyninin yegane amacı. Çünkü hiçbir şey yapmadığımızda zihnimiz kendiliğinden hayal kurmaya çalışıyor. Tıpkı uyuduğumuzda rüya görmemiz gibi. Beynimiz kesinlikle hayal kurmak için yaratılmış. Zannedersem gerçekleri bir hapishane olarak algılayan bir zihne sahibiz ve hayal gücümüz o zindanın tek anahtarı. Evet, ben çok ünlü bir bilim adamıyım. Dünya çapında tanınıyorum ve gerçekten de zamanı yavaşlatmanın, daha doğrusu onu kandırmanın yolunu keşfettim. Hatta zamanda yolculuk bile yaptım. Üstelik iki kez. Bir defasında geçmişe, bir defasında ise geleceğe gittim. Her ikisinde de gördüklerim hiç hoş değildi. Ama olsun. Yine de insanlığın yolculuğundaki en önemli adımı atmıştım ben. Bunun için beni ödüle boğması gereken insanlık, bunu gizlemekle kalmadı, iş arkadaşlarımı öldürmemi bahane ederek beni bu deliğe kapattı. Onlara işlediğim cinayetlerin nedenini anlattım halbuki. Maalesef beni anlayabilecek kapasiteye sahip değildiler. Ama olsun. Ben zamanda yolculuk etmeyi başaran tek insanım ve bunun sırrını asla onlara vermeyeceğim. Gerçi haklarını da yemeyeyim. Ünlü bir kuantum fizikçisi olduğum için bana ayrıcalık yaptıklarını söyleyebilirim. Mesela cinayet işlemiş olmama rağmen beni hapse atmak yerine buraya tıktılar. Ve kibarlık yapıp ellerimi bağlamadılar. Ama yine de benden korktuklarını biliyorum. Tüm insanlık benden korkuyor. Halbuki bu tabiattan korkmak gibi bir şey. Ben, ben insanlığa lütufum, insanlıksa bana ceza. Zihnim çok karışık. Her şey bir anda beynime hücum ediyor. Düşüncelerim kopuk kopuk. Başımı ellerimin arasına alıp ovalarken bana yaklaşan bir çift ayağın sesini duydum. Gelen ön dişleri aralıklı beyaz tenli hemşireydi. "Misafirin var," dedi bana. Hafifçe sağa esnediğimde arkasındaki misafirimi gördüm. yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan altı.
Evimizin katlarını içeriden birbirine bağlayan merdivenin altındaki boşluğa iki büklüm sığınmış anneme bakıyordum. Yüzü ne kadar da güzeldi. Hele ki o gözleri. Bana da miras kalan o yeşil haleli ela gözler bu inanılmaz kadının ince ve narin yüzünün mücevherleriydi sanki. Bir daha bu gözleri göremeyecek olmanın verdiği hüzün ve öfke göğsümü sıkıştırıyordu. Ancak o kadar korkmuştum ki yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Annem hemen önümde başı kanlar içerisinde yerde yatıyordu. Uzansam elini tutabilirdim ama bunu yapmam çok riskliydi. Sadece beş yaşındaydım ve evimize girmiş olan katiller çok acımasızdı. Zaten beni buraya saklayan babam da oğlum Aras, her ne olursa olsun buradan asla çıkma diye tembihlemişti. Bana doğum günümde aldığı sarı kamyonetimi de elime tutuşturmuştu. Sanırım ondan güç almamı istiyordu. Kötü adamlar içeriye girdiğinde güçlü babamı ve güzel annemi öldürmüştü. Onlar baş edemedikten sonra beş yaşındaki Aras'ın yani benim hiçbir şansım olamazdı. Saklanmalı ve etrafı kırıp döken, evin içerisinde bir şeyler arayan adamların gitmesini beklemeliydim. Bu süre zarfında da annemin ölü gözlerine bakarak güç almaya çalışıyordum. Ancak güç aldığım gözlerle arama akı kan çanağına dönmüş bir çift koyu kahverengi göz girdi. Yüzünün geri kalanı kar maskesiyle örtülü öfkeli gözler. Kanlı gözlerin sahibi kocaman elleriyle beni omzumdan yakalayıp adeta bir kedi yavrusunu kaldırır gibi havaya kaldırdı. Sarı kamyonet yere düşmüştü. Bağırıp çağırmalarım, çırpınmalarım adamın hiç umrunda değildi. Bu arada kötü adamın diğer arkadaşları da gelmişti. Tam dört kişiydiler. Kanlı gözlü adam ve onun gibi yüzleri örtülü üç kötü adam daha. Bakın burada ne buldum. Vay piç kurusu, nereye saklanmış? Ne yapacağız bunu abi? Geride iz bırakamayız. Ana babasının yanına göndereceğiz. Siz defteri bulabildiniz mi? Hayır. Ahmet gebereceğini anlayınca defteri yok etmiş olmalı. Lanet olsun! O defterde kütle çekim ve zaman arasındaki bağlantıyı gösteren veriler vardı. Şirket o, o defteri çok istiyordu. Her yere baktığınıza emin misiniz? Evet üstad, dedi üçü de.
Her ne kadar defteri ele geçirememiş olsak da devletin eline geçmesine de engel olduk. O halde burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Hayır, kalmadı. Çocuğu öldürüp evi yakıp ortadan kaybolacağız. Bir süre görüşmek yok. Şirket tekrar bizimle iletişime geçene kadar bize verilen adreslere döneceğiz ve orada kalacağız. Tamam üstad, dedi diğerleri. Evi yakın. Adamlardan birisi evin perdelerini tutuşturdu. Annemin gözü gibi sakındığı perdelerin yanışı o geceye dair aklımda kalan en net görüntülerden biriydi. Beni havada tutan adam diğer eliyle silahını çıkardı. O silahın çok büyük bir silah olduğunu hatırlıyorum. Kocaman toplu bir tabanca. Adam beni odanın diğer ucuna doğru fırlattı. Çarpmanın etkisiyle bayıldığımdan olayların gerisini hatırlamıyorum. Uyandığımda evimizin bahçesindeki su kuyusunun yanındaydım. Gözlerim yavaş yavaş açıldığında şömineye atılmış koca bir kütüğün yanışı gibi yanan ve gürültüyle çöken evimizi gördüm önce. Ardından yanı başımda duran ve ellerimi avuçlarında tutan babamı. İçimi bir anda bir sevinç kaplamıştı. Demek ki babam ölmemiş, gelip kötü adamların elinden beni kurtarmıştı. Yaşadığım sarsıntıya rağmen sevinçle dikildim. Baba, baba yaşıyorsun! Ancak tam boynuna sarılacakken bu adamın babam olmadığını, sadece ona çok benzeyen biri olduğunu gördüm. Sevincimin yerini korku almıştı. Geriye doğru çekildim. Kimsin sen? Dedim titrek bir sesle. Adamın ağladığını gördüm. Başım hala döndüğünden ve görüşüm bulanık olduğundan yüzünü tam seçemiyordum. Ancak ağlayan bu adam nedense bana güven vermişti. Babam olmasa da en az babam kadar ona güvenebileceğimi hissettim. Babam öldü mü? Adam yine konuşmadı. Ancak başını evet anlamında salladı. Peki ya annem? Diye sordum. Meçhul adam yine başını salladı. Çok öfkelenmiştim. Neden onları da kurtarmadın? Neden? Neden daha önce gelemedin? Meçhul adam hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Yere çömelmiş, eliyle yüzünü tutarak ağlıyordu. Ağzından çıkan sözcükler çok zor duyuluyordu. Yapamadım. Yetişemedim.
Kurtarıcıma güvenebileceğime artık emindim. Çünkü en az benim kadar acı çekiyordu. Gidip bu gizemli adama sarıldım. Onun az önce içerideki adamlardan olmadığına ve beni onun kurtardığına o kadar emindim ki, nasıl böyle emin olabildiğime kendim bile şaşıyordum. Biraz sonra polis ve itfaiye sirenleri duyulmaya başladı. Gizemli kurtarıcım seri bir hareketle elini gözlerine götürüp yaşlarını sildi. Benim şimdi gitmem gerek Aras. Ama merak etme, yine karşılaşacağız, dedi. Onun gitmesini hiç istemiyordum. Tüm ailemi kaybetmişken şimdi güvendiğim tek kişi bu gizemli adamdı. Ne olur gitme. Benim kimsem kalmadı ki, dedim. Adam yeniden ağlamaya başlamıştı. Ancak bu kez kendisini çabuk toparladı. Merak etme, sen yalnız değilsin. Biliyorum çok zor zamanlar yaşadın ve bundan sonra da her şey iyi gitmeyecek. Ancak bunlara hazırlıklı olmalısın. Şunu bil ki yaşadığın tüm olaylara rağmen başarılı biri olacaksın. Asla umudunu yitirme ve mücadele etmeye devam et, dedi ve ardına bile bakmadan kaçıp gitti. Arkasından baka kaldığım gizemli yabancının ne demek istediğini anlamamıştım. O günden sonra kurtarıcıma daima minnetle karışık bir öfke duydum ve onunla tekrar karşılaşacağımız günü bekledim. yirmi bir Aralık iki bin on beş. Hani bazı kadınlar vardır. Aslında baktığınızda çirkindirler ama nedense herkes onlardan hoşlanır. O çirkinliğinin altında öyle bir elektrik vardır ki insanları büyüler ve etraflarına toplarlar. İşte Kadıköy eğer bir kadın olsaydı kesinlikle böyle biri olurdu. İstanbul'un en çirkin ilçelerinden biriydi ama herkes onu çok seviyordu. Onun doğallığı, karizması ve samimiyeti herkesi büyülemeye yetiyordu. Kış ayının ve kar yağışının İstanbul'a en çok yakıştığı yerlerden birisi de tabii ki bu çirkin ama peşinden koşulan ilçeydi. Yani Kadıköy'dü. O yıl İstanbul için en soğuk ve karlı geçen kışlardan birisi olmuştu. İnsanların sıcaktan şikayet etmelerinden ve küresel ısınma muhabbetlerinden sıkılan dünya sanki donun şimdi diye haykırıyordu. Boğa heykeli, Altı Yol, İskele Caddesi, Haldun Taner Tiyatrosu, hepsi sanki yaramaz bir çocuğun eline geçirdiği beyaz bir boya ile boyanmış ve birbirinin benzeri bir hal almıştı.
Ben ise bu karlı havadan hiç şikayetçi değildim. Yanımda iki güzel kızla Kadıköy İskele Caddesi'nde elimizde birer bardak kapalı kahve ile yürüyorduk. Öğle saati olmasına rağmen sıkı giyinmiş tek tük insan dışında sokaklar boştu. İskele Postanesi'nin yanına geldiğimizde durduk. Üçümüz de çok mutluyduk. İş yerinde birbirimizi tanımıştık ve çok da iyi arkadaş olmuştuk. Öğle aralarını hep birlikte geçiriyorduk. Kızlardan biri sağ gözü diğerinden belirgin ölçüde iri olan ama bunun dışında bir kusuru bulunmayan gamzeli bir esmerdi. Diğeri ise kızıl saçlı, çilli, mavi gözlü, adeta Vikingler tarihinden fırlayıp gelmiş, deli dolu çılgın bir kızdı. Bu çılgın kızın bir özelliği de daima güzel kokmasıydı. Daima tatlı bir şey gibi kokuyordu. Geçen yıllar bana da yaramıştı. İnce, uzun boylu ve uzun parmaklı, yeşil ağırlıklı, haleli, ela gözlü olan, çok değilse de ortalamanın üzerinde sayılabilecek kadar yakışıklı bir genç olmuştum. Tatlı kokan kız kahvesinden kocaman bir yudum aldı. Ardından o sevimli gülümsemesini yüzüne yaydı ve kolunu koluma geçirdi. "Gel buraya Aras, ısıt bizi. Erkekler zaten bunun için vardır," dedi. Soğuk havanın etkisiyle ağzından çıkan duman küçük bir sis bulutu oluşturmuştu. Diğer kız da güldü ve o da diğer koluma girdi. Evet, bence de. Esmer kızın gülümsemesiyle gamzeleri adeta aydaki krater çukuruna dönmüştü. Sağ gözündeki irilik şimdi sevimli bile sayılabilirdi. Yetimhanede büyüdükten sonra üniversitede fizik mühendisliği okumuştum. Hemen ardından da askerliğimi yaptım. Bir iki ilişkim olsa da hiçbiri ciddi bir boyuta taşınmamıştı. İki kızın alışık olmadığım bu ilgisi beni adeta aşırı ısınan bir gemi kazanı gibi yapmıştı.
Merhaba, ben yazar Eray Aydın. Bilim kurgu, polisiye roman ve çocuk edebiyatı alanında yirmiden fazla eserim var. Bu eserlerimin en sonuncusu şu anda tanıtımını yapmakta olduğum Zamanı Kandıran Adam. Zamanı Kandıran Adam, ee, zamanda yolculuk ve paralel evren konularında Türkiye'de bildiğim kadarıyla yazılmış ilk ve tek roman. Bu romanda romanın kahramanı kendi geçmişine giderek olayları değiştirmeye çalışıyor. Ve bu bazı yerlerde bir döngüye sebep oluyor. Ve olaylar bu şekilde ilerliyor. Bu roman bilimsel altyapısı oldukça sağlam hazırlanmış bir romandır.
Aylarca süren e, çeşitli çalışmalar, okuduğum makaleler, yaptığım araştırmalar sonunda zamanı da yolculuk ve zamanı manipüle edebilmek üzerine e, birçok çalışmanın üzerinde durdum ve elde ettiğim bilgiler üzerinde kendi kurgumda kurarak bu romanı hazırladım. Hazırlamış olduğum, yazmış olduğum bu romanı e, belli bir kısmını sesli kitaba çeviren değerli dostum, sanat emekçisi, tiyatro ve dizi oyuncusu Murat Kocacık'a ayrıyetten teşekkür ederim. Ee, Murat Kocacık'ın kanalının bu bölümünün kapanışı da benden olsun. İyi okumalar dilerim.